Kıymetli kardeşlerimiz, Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. İhsan Derneği olarak göndermiş olduğunuz su kuyusu bağışlarını kardeşlerimizle buluşturuyoruz. Su kuyusu açılışlarımızı gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Ramazan ayındayız elhamdülillah. Sizlerin tek tek bağışlarını, emanetlerini birinci elden kardeşlerimize ulaştırıyoruz. Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'inde biz her şeyi sudan yarattık, her şeye su ile hayat verdik buyuruyor. Sizler de yaratılmışların en şereflisi olan insanoğluna, buradaki mazlum kardeşlerimize, buradaki gariplere bir hisse, iki hisse, üç hisse bağış göndererek bunlara kolaylık yaptınız, hayatlarını kolaylaştırdınız. Rabbim Celle Celaluhu sizlerden razı olsun. Bugün buraya kardeşlerimizle beraber Şura Suresi su kuyumuzu, 506. kuyumuzun açılışını yapmak üzere buradaki kardeşlerimizle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Rabbim Celle Celaluhu sizlerden razı olsun. Bu tabelaya isimlerini yazdıran kıymetli hayırseverlerimizin isim bilgilerini sizlere göstermek istiyorum. Mevla Teala burada isimleri yazan merhum ve merhumelere rahmet eylesin. Hayatta olan kardeşlerimize sağlık, sıhhat, kolay geçimler nasip eylesin. Hanenize huzur, bereket ikram eylesin. Sizleri, evlatlarınızı, nesillerinizi muhafaza eylesin. Cümle ölmüşlerinize, cümle geçmişlerinize rahmet eylesin. Sizler bu kardeşlerimize bu dünyada bu çeşmeyi yaptırdığınız gibi Rabbim de cennette sizlere Efendimizin Kevserinden kana kana su içebilmeyi nasip eylesin diyorum. Kıymetli kardeşlerimiz, şu an Ramazan ayındayız. Bu kardeşlerimiz hakikaten oruçlu. Bu sıcakta onları çok daha fazla bekletmeden kuyumuzun açılışını yapmak istiyorum inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Pompei. Hizi, hizi. Evet, elhamdülillah, maşallah, barekallah. Görüyorsunuz bakın, pırıl pırıl, tertemiz, metrelerce sondajdan geldi kuyumuz. Hamdolsun bakın. Elhamdülillah. Maşallah, barekallah. Maşallah, barekallah. Rabbim sizlerden razı olsun. Bu kardeşlerimiz bu çeşmemizden içecek, yıkanacak, namaz kılacak, abdest alacak, mutfak ihtiyaçlarını karşılayacaklar. Tüm kardeşlerimiz gıyabınızda her zaman duacınız olacaklar. Rabbim sizlerden razı olsun. Şimdi kardeşlerimiz bu su kuyusundan Teşekkürler. Türkiye. Teşekkürler. İhsan Derneği. Allah sizden razı olsun. Sellimu. Maşallah, barekallah. Rabbim Celle Celaluhu sizlerden razı olsun.